Herkese merhabalar. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Mars Uranüs karesini konuşacağız. Bugün enerjisel olarak 15 Haziran'da gerçekleşecek. Bununla ilgili dünya gündemini nasıl etkileyeceğini Engin hocamla videosunu yaptık. Onun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Mutlaka izleyin. Ama kişisel hayatlarımız üzerinde de Mars Uranüs karesinin etkisi çok büyük. 15 Haziran'da gerçekleşecek ve hem aynı gün Satürn-Jüpiter karesi var. Bunun videosunu da yaptım. Dönüp onu izleyebilirsiniz. Ama daha detaylı burçlara etkili de yaparız inşallah. Mars-Uranüs karesi çok yoğun bir enerji olacak. Çok güçlü, kibirle bazı şeylere yaklaşmak, ego çatışmaları ve her şeyi feda etmek, her şeyi göze almak, gözü karartmayla bağlantılı bir enerji var karşımızda. Dolayısıyla çok büyük mesajları var bireysel hayatlarımıza. Kontrolsüz güç kavramını işaret eden bir enerji olacak. Mars'ın Aslan'da ve Uranüs'ün Boğa burcunda olması parayla alakalı konularda, maddiyatla alakalı gündemleri de taşıyabilir tabii ki. Güç elde etmek isterken kontrolden çıkan bir enerjiyi ifade edecek bizlere. Burada hepimizin iç dünyasında belki bir sınav vereceğimizi gösteriyor. Ama nerede durmamız gerektiğini biliyor muyuz? Bir şeyleri elde etmek için bir yol da bulabiliriz ama bu yol bizim irademizle gideceğimiz bir yol mu yoksa kontrolden çıkabilir? Gücün kontrolden çıkması bu açı ve dolayısıyla o Dracula filmini izleyin. Dracula filmindeki vampirin enerjisini anlatıyor aslında. Önce kendi karanlığınla yüzleşmek enerjisi getirebilir. Bir şeyi elde etmek için onu yönetebilmek gerekiyor çünkü bu enerjiye sahip miyiz? Aynı gün Jüpiter'le Uranüs'ün karesi ve aynı zamanda yine Algol, o şeytan göz kırpacak, Uranüs'le birlikte parlıyor olacak gökyüzünde ve gökyüzü diyor ki bir gücü istiyorsan, bir şeylere sahip olmak istiyorsan gözü de karart. İnsan önce kendi karanlığında yüzleşmek durumunda, dışarıya saldırmadan önce kendi iç dünyanda bastırmış olduğun duyguları, bastırdığın hislerini, isteklerini, en derinlerde gelen o yönelimlerini kabul etmek zorunda.
Kendi karanlığınla yüzleşmeden hiçbir gücü elde edemezsin. Seni yok eder o güç diyor gökyüzü. Bir gücü elde ettikten sonra eğer eline bir şey geçerse ben bunu yapabilirim, edebilirim, bunu da mahvedebilir, bunu da yok edebilirim, bunu da kazanabilirim diyerek sınırlarını açabilirsin diyor gökyüzü. Fakat nerede durman gerektiğini çok iyi bilmen gerekecek. Elindeki güç belki de her şeyi yapabilecek bir güç ama sen kendini kontrol etmen gerekecek. Yani gökyüzünün sınavı gücün nasıl kullanıldığı ile ilgili bir şey. Benim gücüm yetiyor diye her alanda sen bunu ya da gözünü karartıp kullanmaya çalıştığın bu enerjiyi sonu iyi gelmeyebilir. Bunu gösterecek. Böyle bir enerji. O yüzden kendimize hakim olmamız gereken bir süreci işaret edecek bizlere. Mars şu an yavaş yavaş bu kare açıyı atmaya başladı. 15 Haziran tarihi dedik ki her açıdan çok önemli. Başka bir açıdan bedel ödemekle ilgili bir zaman dilimi yine bir şeyleri istiyoruz ve istediğimiz her şey için bedel ödemeye hazırım dedirtecek gökyüzü ama bedelini ödemeye gerçekten hazır mıyız? Herkes bir şeyler ister. Herkes şu an olsun ister. Şimdi şu anda olsun ister ama her şeyin bir bedeli var. Bedeli sırt çevirenler, yani %100 karanlığı gölgelere dönenler çok büyük yüzleşmeler yaşayabilir. Gökyüzünün mesajı aniden yükselen bir kişinin aniden parlayan başarılarıyla bir kişinin çok sert, çok ani düşüşünü görebileceğimizi anlatıyor. Bir başka açıdan maskelerin düşeceği bir dönem bu. Algol yıldızı gözlerin kapanmasına neden olabilir. Bir anda insan kendini kahraman <laughs> ilan edebilir. Ya da kendimizi bir anda büyük bir şeylerin savaşçısı, kahramanı, başarılı olduk, yaptık, ettik, yapabiliyorum o halde deyip bir hırs içerisinde bulabiliriz ama gerçekleri gözden kaçırmamak gerekiyor. Maskeler düşecek. Yapamayacağımız şeylerin kontrol edemeyeceğimiz güçlerin altına girmememiz gerekiyor. Çünkü Algol'ün sınavı burada sana güç veriyor ve seni sınıyor. Bakalım onunla ne yapacaksın? Burası çok önemli. Eğer ki bu dönemi atlatmak, bu dönemin enerjisinden astrolojik anlamda yararlanmak istiyorsak, burada cesareti dışarıya değil, kendimize karşı göstermek en iyi olan seçenek olacak yani. Kendi gölgelerimizle yüzleşmek, kendi iç dünyamıza bakmak, kendi kimliğimizi bulmak, kendimize bakıp oradaki gerçek benliğimizi görmek ve bir şeyler yapabiliyor muyuz diye bakmak önemli olacak.
Gücüm yetebilir ama yapmamam gerekiyorsa, durmam gerekiyorsa durmam gerektiğini bilmem gerekecek. İşte Dracula filmini örnek verdik. O mağara sahnesinde yaşananlar tekrar dönüp izleyebilirsiniz. Yani biliyorsunuz Algol Boğaz kesen de bir yıldız, bir yeter enerjisi de olacak. Tabii ki her şeye zaten ne demiştik? İkizler yeni ayından sonra bir yeter enerjisi çalışacak. Yay dolunayına doğru gidiyoruz aynı zamanda. Mars Uranüs karesinden önce tabii ki yay dolunayı gerçekleşmiş olacak. Yay dolunayı aslında güzel bir dolunay. Kadın evlilik enerjileriyle ilgili, ilişkilerde sağlam adımlarla ilgili. Ama bu adımların atılmasında o güçlü enerjiyi hissetmeyi Mars Uranüs karesiyle alacağız. Evet, baktığımız zaman 15 Haziran etkisini cesaretin varsa kendine bunu göster. Karanlık bölgelerinle yüzleş, yoksa gölgelerin seni esir alabilir diyor gökyüzü. Çok özel bir kare açı. Şimdi bu kare açının benzerini ne zaman yaşadık? En son 2024'te Haziran ayında yaşamıştık. Bir yıl oldu. 2023'te yaşamıştık. Yine şimdiki kadar kuvvetli değildi tabii ki. Şu an Mars'ın Aslan'da olması biraz daha zorlayıcı enerjiler getiriyor hayatlarımıza ve Uranüs'ün Algol derecesinde olması tabii ki birden o ışığın parlaması, o şeytanın göz kırpması anlamına geliyor. Zorlayıcı bir enerji ama bakalım tüm burçları nasıl etkiliyor bu hafta genelinde 15 Haziran haftasında. Sevgili koçlar, bu dönem birileri seni görmezden geldiğini hissedebilirsin. Özellikle ilişkilerde cevap almamak, belki iş yerinde yok sayıldığını görebilir, hissedebilir. Eğer böyle durumlar olursa geri dönüşü olmayan kararlar vermek yerine, hırsını bastırmak yerine biraz daha sakin kalıp işi kavgaya, anlaşmazlığa sürüklemeden çözmeye çalışmak daha iyi olacak. Çünkü diğer etkilerde anlattığımız gibi hep rüzgar arkadan esiyor. Ufacık minicik bir patlama, minicik içindeki o bastırılmış hisse bir anda serbest kalması her şeyi mahvetmenize izin verebilir. Güç ve mücadele çatışmalarından kaçınmak önemli olacak. Falancaya şu cevabı vereyim, ona da sen kimsin diyeyim gibi gibi kendi gücünü göstermekle ilgili takıntılardan uzak durmak gerekiyor koçlar.
Evet sevgili boğalar, o sakin kimliğin altında kaynayan bir enerji olacak bu hafta diyor gökyüzü. Hani sanki bir bağlama enerjisi gibi bir yerden çatlak bulup yukarıya çıkacak görünüyor. Seni sen yapan şeylerle ilgili bir takım sarsıntılar yaşayabilirsin. Ya da ben aslında böyleyim dediğin şeylerde hiç de öyle olmadığının farkına varabilirsin. Sahip oldukların seni artık tanımlamıyor. Ben onları nasıl hissediyorum? Öz eleştiride bulunabilirsin ve elinden çıkıp gidebilir bazı hissiyatlar, duygular. Onlarla yüzleştiğinde güvendiğin dağlara karlar en zayıf noktasından çözülebilir, yağabilir. Güvendiğin dağlar diyor ya, hani beni ben yapan şey budur dediğin bazı şeyler aslında doğru olmayabilir. Senin için bir yanılsama olabilir ve sırtını yasladığın yerlerde çözülmeler söz konusu olabilir. İkizler burçları bu noktada fikirlerini savunurken o fikirlerin arasında kaybolmamak ve inandıklarının hani eğer doğru değilse, eğer ki şu anda inandığı şeylerle örtüşmüyorsa yerle bir olmadan önce fikirleri değiştirmek faydalı olabilir. Belki artık seni ileriye götürmeyecek, inandıklarını ve dediklerinde bir takım çatlaklar oluşabilir. O noktada artık yeni bir şeyin, yeni bir fikrin gelmesi gerekiyorsa, hayatına yeni bir inanç temeliyle bakman gerekiyorsa, inanç dediğimizde aklımıza hayattaki duygu inançları da gelebilir. İlla bir izim olması gerekmiyor. Bu anlamda inançlarınla ilgili değerler üzerinde çalışmak bu enerjiyi patlatabilir. Esnek kalmak, biraz daha olayları ve fikirleri seyir aleminde olmak sizlere iyi gelecek bu hafta. Sevgili yengeçler, korumaya çalıştığın şeyler seni esir alabilir. Aman elimden çıkmasın, aman elimde tutayım, beni sevsinler dedikçe dibe batabildiğini göreceksin 15 Haziran'da belki. Birilerinin sevgisi için, birilerinin seni kabul etmesi için çok fazla uğraştım. Artık bundan sonra belki de uğraşmak istemeyeceğin bir dönem olacak bu noktada. Korumaya çalıştığın şeyleri serbest bırakmak isteyebilirsin. Güvenli sular bulanık olabilir. Şayet böyle olursa da karanlık sularda yüzmeyi öğrenmen gerekecek. Sevgili yengeçler, zaman Mars senin burcundan geçtiği için, şimdi de bir kare açı atacağı için bu noktada eğer ki hani gücünü kaybetme korkusuyla agresifleştiysen Mars'ın yengeç transitinde büyük bir şey kaybetmeden önce sakin kalmayı öğrenmen gerektiğini, artık Bilebilirsin diyebiliriz bu anlamda. O yüzden bu kare açıyı sakinlikle atlatmak önemli olacak. Sevgili aslanlar, güç bazı konularda seni korkutmaya başlamış olabilir. Bir şeyleri yapabileceğinin farkına varmak, bu güçten korkmak, gücün başını döndürmesi söz konusu olabilir. Evet, ben bunu da istesem yaparım ama yapmamam gerekiyor deyip durmayı öğrenmen gerekebilir bu dönem içerisinde. Sevgili Başak Burçları, evet bazı şeyler hizmet ettiğin sistem çökebilir. Nedir bu? Hani bir iş yerinde çalışıyorsanız iş yerinde bir değişiklik olur, yöneticiler değişir, sistem değişir, uğraştığın şey değişir. Buna adapte olman gerekebilir. Çünkü başarı için çok güzel bir Haziran ayı geçireceksin ama değişiklikler noktasında aşırı tepkiler vermeden sakin kalıp değişikliğe adapte olmak önemli olacak. Aynı zamanda bastırmış olduğun öfke kontrollü tavırlar spontane bir şekilde açığa çıkabilir. İlişkilerinde ve iş yerinde senin süreçlerini baltalayan durumlar olabilir. Bu noktada kontrol etmeyi öğrenmek, duygularını ve davranışlarını, dürtülerini kontrol etmek senin için faydalı olacaktır. Sevgili teraziler, terazi burçları, ilişki oyunlarında artık bir sona gelindiğini söylüyor Mars, Plüton, Mars, Uranüs karesi. Bu anlamda sustuğun şeyler aniden bir fırtınaya dönüşebilir. Belki birbirimize uyum sağlayalım, aman bir şey olmasın, uyumumuz devam etsin, bu ilişkide sürsün gitsin dediğin şeyler de artık sürüp gitmeyeceğini fark edebilirsin. Bu bir fırtına gibi oluşup bir kasırgaya dönüşebilir ve gölgelerin dansı oluşabilir. Sen onun gölgesiyle konuşuyorsun, senin gölgen de konuşuyor ama bu ilişki artık bitmiş, artık hiçbir şeye hizmet etmiyor. Boşu boşuna sadece bir savaş alanında olduğunu hissedersen, eğer ki mutluluk, huzur ve birliktelik bir uyum yakalayamadığını anlarsan, bunun için savaş verdiğini hissedersen, o alanda daha fazla emek vermek yerine geri çekilmeyi bilmek senin için faydalı olacak. Aynı zamanda aşk hayatında dürüstlük sınavı verilecek olan bir dönem senin için. Hem partnerin için birbirinize karşı ne kadar açık ve dürüstsünüz bunu görmeniz gereken bir süreç. Ancak hem aşkta hem ortaklıklarda, dostluklarda bir dürüstlük sınavından geçebilirsiniz teraziler.
Evet sevgili akrepler, şimdi karanlıkların burcusun sen ama karanlığı da seversin. 8. ev Plüton ve Mars'ın yöneticisisin. Senin işlerin ama şimdi karanlık senin için derken senin iç dünyanda, kalbinde, ruhunda bu karanlığın seni yutmasına izin vermemen gerekiyor. Ve güç savaşları içerisine girersen ve burada takıntılı bir şekilde benim dediğim olacak dersen kaybedebileceğini görmen gerekiyor. Hem de çok büyük kaybedebilirsin. Sıkıntıların zamanı değil diyor sevgili akrep. Belki de kaybetmişsindir ama belki de kaybetme sıran gelmiştir. Bu noktada olmadı deyip geri çekilmeyi bilmek gerekiyor. Sırf yapabiliyorsun diye, sırf güçlüsün diye bir şeyleri bastırmak, ezmek, saldırmak yerine sakin kalmak ve kaybetmeyi kabul etmek önemli olacak. Bir başka açıdan kontrol duygularını elinden kayıp gidebilir. Her şeyi kontrol edemeyeceğini anlayıp hayatı akışa bırakmak gerekecek akrepler. Sevgili yaylar, inandığın şeylere körü körüne inandığın anlamında bir gökyüzü var. Ve inandığın şeyler arasındaki uçurumu ve farkı göreceksin. İnanç deyince aklına din gelmesin. Kabul ettiğin şeylerden bahsediyorum. Duyguların, durumların, olguların, hiç sorgulamadan kabul ettiğin bazı şeyleri. Gerçekten doğru olan şeyler arasındaki farkı görebilirsin. Belki de gerçeğin peşinden koşarken kendi yarattığın sahte gerçeklerin farkına varacaksın. Bu sende bir hayal kırıklığı yaratabilir ama hızlı bir şekilde doğru olanın peşine düşmek, sahte olanın peşinden ayrılmak, kendi kurguladığın dünyanın kahramanı olabilirsin. Ama orası gerçek olmayabilir. Yani hayat senin aklında kurduğun şey olmayabilir. O senaryo olmayabilir. Gerçek hayatta bambaşka bir şey varsa burada hani gözlemlerini kapatmak, arkanı dönmek, gülerek geçiştirmek, yok saymak yerine artık gerçekleri kabul etmen gereken bir süreç olacak gibi gözüküyor. Sevgili oğlaklar, şimdi o kadar uğraştın, belki bir disiplinle inşa ettin ama şimdi o kadar büyük uğraşlarla inşa ettiğin o bina diyeyim, zeminin ne kadar sağlam olmadığını görecekse eğer o zeminde çatlaklar varsa uğraştığın, inşa ettiğin süreçte ilişki olabilir. Fakat kurduğun bir düzen de bozulabilir. Orada bir çatlakları göreceksin. Şimdi burada savaş vermek, statü savaşına girmek, kendini kurtarmak yerine şunu yapmak, çatlağı gördüm, onu onarıyorum. Yani karizmam yıkılırsa yıkılsın. Evet, ben burada hatamı gördüm, kabul ediyorum. Onaylıyorum deme zamanı olacak. Ama bunu yapanlar kazanacak. Statü savaşı işte ben yapmam, ben yenilmem diyenlerin o dönüşebileceği egoları maalesef ki sizleri alt edebilir. Evet sevgili kova burçları, şimdi radikal fikirlerin var, yapmak istediklerin olabilir ama bu fikirlerin uygulanabilir mi? Sınavdan geçtiği bir zaman dilimi olacak. Bunları uygulamak için alanlar bulabilirsin. Evet, gerçekten bu fikir çok sıra dışı. Belki işinde bir iş fikri var. Çok sıra dışı bir fikir olabilir. Bunu yapmalı mıyım? Tamam, bu alanda nasıl başlamam gerekiyor? Ama eğer aşırı zorlarsan bir kapı suratına kapanabilir. Artık o fikrini bırakman gerekebilir. Hani dedim ya, bazen bırakmayı bilmek, durmayı bilmek önemli. Her şeyde kazanayım, kazanayım. Hep ben, hep ben her şeyi kazanamayacağını bilmemeniz gerekiyor. Sevgili kovalar, belki de fikrin olmadığı, bunu kabul etmen gerekiyor bu hafta. Hani bütün her şeyi karşına aldın ve yine de yapamıyorsun. Demek ki karşına almaman gerekiyormuş. Boyundan büyük işlere kalkışmaman gerekiyormuş deyip durmak ve kendimize de kızmadan hatalarımızla yüzleşmek gerekebilir bu hafta. Orada ben abartmışım, gerçekten benim harcım değilmiş deyip çekilmek fazla zarara girmekten seni koruyabilir. Sevgili balık burçları, kendine haksızlık ettiğin yerlerle bu hafta yüzleşebilirsin. Kendimi feda ediyorum, gerek yok. Ne için feda ediyorum? Başkaları için. Yine kendin için neler yaptığını sorgulayacaksın. Çünkü kendini daha güvende hissetmek isteyebilir. O yüzden bunu yapıyorsun, yoksa başkaları için mi yapıyorsun? Hep bunları bir sorgulama haftası. Yani hep aman ben şöyleyim, aman bu da benim başıma geldi, ben sineye çektim, ben içime attım. Neden içine atıyorsun? Ya korktuğun için içine atıyorsun ya da kendine karşı dürüst ol diyor gökyüzünün mesajı. Korkuyorsan çünkü cesaretli olmayı gerektiriyor artık hayat senin için. Cesaretli olursan, hayır dersen reddedileceğini biliyorsun. Reddedilmekten korkuyorsun ama artık bunun devri kapandı diyor. Daha fazla rol oynamaya devam edersen kaybedersin. 15 Haziran kendine karşı açık ol, net ol, dürüst ol. Hayır demen gerekiyorsa hayır demeyi ve kendi içsel enerjini tüketme diyor balık burçları. Evet, şimdi tüm burçların yorumlarını yaptık. Bunlar genel yorumlar, bireysel haritalarınıza etkilerini Instagram adresimden yazarak danışmanlık alabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, beğenip yorum yapmayı unutmayın.